Hepinize merhabalar. Ben Mesut. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bu gemi şey pardon bu denizde yarış yapacaklar ve denize yapan yarış ilk yarışımız denize, e, yani deniz, denizde bu ilk yarışmamız ve evet buradan başlayacak, şöyle dolanacak, buraya gelecek, atlayacak ve atlarken bitecek arkadaşlar. Tabi atlarken bitecek. Nerede yapalım? Atlarken bitsin. Evet arkadaşlar, şimdi başlayabilir ancak Franklin'la Michael kapışıyor. Franklin başladı. Franklin, ne düşünüyorsun? Sence şampiyon olabilecek mi? Ne kadar da şampiyon olamıyor zaten. Ben mi? Şampiyon olmak mı? Çok... Kanka özür dilerim ama ben çok eziyim. Neden bunu kabulleniyorsun? Öyleyim çünkü maalesef. Ha, ha. Şaka yapıyorum oğlum. Tabii ben ezik değilim ya, merak etme. Kanka çok yavaş gidiyorsun ama bak yirmi saniye geçti. Bir şey olmaz kanka. Ben gidiyorsam ki eğer yavaş gidiyorsam kanka çok viraj var bu arada. Evet onu ben de biliyorum. Hop hop evet çok güzel atlayış. Ama kanka bir şey diyeyim mi sana? Michael seni eziyor oğlum her kapışmada. Niye oğlum ben dövüşmede ezdim. Ha bak dövüşmede iyisin bak, kasların var ama yarışta senden iyi. Oğlum sen onu mu tutuyorsun? Hep ama ama hep hep onu tutmaya çalışıyorsun. İyi yanları gösterip beni eziklemeye çalışıyorsun değil mi? Hayır oğlum ne alaka? bir dakika dört saniyede bitirdi Franklin. Ve evet, yarışma bitti onun için. Şimdi bir dakika dört saniyede bitirdi. Hadi bakalım. Şimdi Michael gelsin bakalım. Evet geliyor. Evet. Michael yarışmaya başladı.
Kanka bu sayılır mı?
Kanka sayılır evet. Ama rampadan atlamak zorunda değil.
Kanka ya ben çok viraj var, ben buradan nasıl şey yapayım?
Kanka ben sana diyecektim aslında ama demeyeceğim. Yalnız o don ne biçim don öyle. Şey gibi Allah Allah.
Vallahi <laughs> haklısın aslında.
Nerede bu? Yarış.
Aa buradaymış ya. Ya böyle işin içine edeyim ya.
Kanka. Bak en hızlı gideceğin yer bura bak. Franklin'den hızlı gidersen ne helal sana.
Kanka bu sayılır mı?
Sayılır sayılır hadi. Sayılır. Kanka orayı kısaltmışlar. Öyle yapmasalardı keşke. Biz öyle demedik. Rampadan atlamak zorunda değilsin ama kanka. Ben diyeyim. Zorunda değil. Oo.
Kanka buradan nasıl gidelim değil mi?
Tabii çok hızlı gidersin. Jet motorunda.
Hadi. Ve bir dakika iki saniye bitirdim. Oy ne? Ay düştüm.
Ay düştüm.
Bir dakika iki saniye bitirdim.
Franklin, evet Franklin'i geçtim bu arada. Finaldesin Michael.
Oğlum Franklin ne ki zaten? Bayağıdır şampiyon olamıyor.
Çok doğru aslında. Franklin sadece bir şampiyonluğu var kanka.
Ya aynen oğlum ezik o ya, boş ver. Şampiyon ben olacağım. <laughs>